Merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine P U B G oynuyoruz. Ee, bu video biraz kısa olabilir. Çünkü e, geçenki video gibi bil, biliyorsunuz ki e, alanımız dolmuştu. Düzeltemedim. Bir şeyler yaptım, sildim bir şeyler ama bu video çıkar. Ya on dakikalık falan olur. Ama lafı daha fazla uzatmamak nedeniyle direkt Worms'a geçelim. Ee, arena da yapabiliriz. Metro Royale yapabiliriz. Ben arena yapacağım. Arena eğitimi. Tamam. <coughs> seksen iki. Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım vardı. O hesapta doksan seviye falandı. O hesabı ben yanlışlıkla sildim ve bir daha bulamadım. O yüzden böyle hesap açtım. O yüzden elli sekiz seviyeyim. Yapalım mı? Tamam. O yüzden elli sekiz seviye. O hesabı bulabilir miyim bilmiyorum. Ama bulmaya çalışacağım. Bulacağım yani. Neyse. La oğlum ne oldu? Adamı göremedim ben. Kim bombayı aldı lan? Bir bomba salacağım. Ama oğlum. Aga bir şey ayarlarken niye geliyorsunuz ya? <coughs> Sıkamadım. Oha. Neyse ya, bir şey olmaz. Oğlum herkes ya yeter ya yeter.
Lan sis bombası alayım. Oğlum kaymayı kapatın lan. Kayan adam mıdır lo? O. Aga ben bu videoda niye böyle şey oldum ya? Niye bot gibi oynuyorum ya? Hassasiyet ayarlarımı bozdum ya. Şöyle bir aldık M yirmi. İlk M yirmi dört leşimizi topladık. Hop langa. Yeter ya. Sıkılmıyorum ya. Lan bu ne? Arkadaşlar kaybettik ya. Yumrusallarımla olmaz bu iş biter. Ya böyle bir botluk olamaz ya be. Neyse arkadaşlar. Ben niye bot gibi oynadım ya? Biliyorsunuz benim oynayışım daha iyi ama bu sefer niye? <coughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar niye bana like atmıyorsunuz? Hayır, izliyorsunuz izliyorsunuz ama niye like atmıyorsunuz? Bakın tek istediğim abone olmanız. Like istemiyorum. Abone olun yeter abi. Abone olun yeter. Like istemiyorum ya. Sadece bir abone. Niye yapamıyoruz onu?
Hadi be, yaparsınız siz be. Yaparsınız abi. Bu video like gelmeyebilir ama abone gelir abi. Hadi be, yapıştırın. Bak o aboneye görmek istiyorum. Bak o abone yirmi olsun var ya. Bu hesapta her gün iki video gelecek. Her gün değil ama normalde ben bir, bir gün e, bir günde bir video çekerim. Bir günde iki gün gelecek. İki video gelecek. Tamam mı? Yapıştırın o aboneyi. Çöksün bak. Telefonunuz kırılsın böyle. Aboneyi yapıştırın. Titan K'ye geliyor. Bana düştü. Allah! Hayır. Canım kötü, canım kötü, canım kötü. Canım kötü. Şöyle knockout. Şöyle bir sprey atar mıyız? Hop! Bak be. Şuradan bir sprey. Gel abi, ölü yap, ölü yaprak atacağım sana. Oğlum ya. <coughs> Dur dur, alırız bunu, alırız. Yakın dövüşte alırım ben bunları da. Maalesef. Yakın dövüşte, yakın dövüşte iyiyim. Uzak dövüşte eh yani. Neyse. Dönüş tamam, dönüş. Çabuk. Dönüş. Çabuk lan. Tamam. Hayır. Ye şunu. Ye şunu. Ye şunu. Ye şunu. Arkadaşlar yorumları beğeniyorum. Veya kalp atıyorum. Yorum atın. Yorum atın.
Gel. Nerede lan, göremiyorum. Lan çık. Ya yeter lan. Neyse yeneriz ya, yeneriz yeneriz. Öldür. Öldür beni. Lan öldür. <coughs> Tamam, hiç çıkmayacağım artık pus, pusmak ya. Arkadaşlar bu arada videolarımda çıktıysanız bir yorum atın, yorum atın. Videolarımda çıktıysanız bir yorum atın arkadaşlar. Lan oğlum. Bir tane sıktım. Güzel. Güzel. Yes! İlk kilim değil. Niye seviniyorsam. Neyse. Dur. Şuradan arabayla basacağım oraya. Gel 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 gel. Ulan gel. Gel. Kaç titan geliyor, okey. Bas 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 bas. Titandaki adam öldü. Titandaki araba öldü. Lan al şunu. Nerede? Nerede? Oh, Hayır. Bekle ben bom bom. Hayır. Ya of ya. Oğlum mermim bitti. A R M ile almaya çalıştım. Dur, basmak istiyorsak iki silahla gitmemiz gerekiyor. <coughs> Yoksa mermim bitiyor. Yanımda bunu alıyorum. Basıyoruz. Koş. Bas şunu. Ya Allah! Şu önündeki taşa geldim. Aldım bunu. Harun gitti.
Harun'la gidiyorum. Harun gitti. Tamam dedi. Şu benim arabaya gidebilir miyim? Arabaya gittim. Harun yeter artık ama trene şey, titan olma. Yeter. Sıkmayın lan. Sıkma. Hayır ya. Araba. Araba bak. Ağzına yemin ederim ortasına çakarım ağzına. Oha, iki numara çok iyi. İki numara yumruklasaydım be. Harun değil de Harun Türk'e benziyor. Türk zaten. Diğerini bilmiyorum. Diğerinin adına bakmam gerekiyor. Ha, o Harun değilmiş. İki numara kalk, iki numara. Ya iki numara ya. O. Yemin ederim var ya. Yine orada da yan, yanmaya çalışıyorum. Bekleyin. Bunu alacağız alacağız. Sıkıntı yok, alacağız. <coughs> Bunu aldık abi. Harun vallahi gittin. Hayır. Hop Harun. Ah be Harun. Harun. Beni duyuyorsan var ya. Harun. Hop. Lan atamadım. Şöyle bir bomba salladım. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Lan atamadım. Hayır. Yes, aldım. Lan. Aa. Ya benim kafamız. Oğlum ya, unuttum şeyi ya. Bomba patladı sandım da patlamamış. Neyse neyse, yeniyoruz. on ikiye on alacağız. <coughs> Harun geliyorum Harun. Harun bay bay Harun. Higrin. Allahu Ekber. Ah ah. Hayır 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 hayır. Ya iki numara sen bot musun? Hayır. on dörde kaç? on iki. Hayır çıkma. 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 Çıktım çıktım. Çıkma lan. Alo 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 alo. Heh, tamam çıkmamış. Çıkmadın lan. Hı, tamam. Bekle ben M G'yi kullanıyorum. Dürbünsüz olmuyor. Tamam. M G'yi al abi. Dalacağız adamlara şimdi. M G ile alırız bunları. Harun bak yeter ama ha. Tam senden bıktı ya. Tam bile bıktı senden ya.
Hayır. Hayır. Baba! Yemin ederim tablet fırlattım ha. Ya yeter ya, yeter ya, yeter ya. Yeter. Harun bay bay. Ömer bay bay. Gelirim. Bu da gitti. Lan Harun. Çok titana dönüştü Harun, yeter. Bir daha dönüş, dönüşmesin. on altı on beş. Kifa kifaya gidiyoruz. Kifa. Yo bana niye gerek var ki titana dönüşelim. Ya da burada kalak, burada kalak. Burası daha iyi ki. Bak. Harun bak Harun. Ne dedim ben? Yeter yeter. Harun yeter bak. Bıktım Harun. Bıktım. Harun. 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 Ne? Oynamasaydım be Harun. Ben geri kaçıyorum. Geri kaçan adam adam mıdır? Lo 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 hayır. Arkadaşlar beni izleyen mumyası var mı? Beni izleyenlerin arasında mumyası olan var mı? Arkadaşlar üç nokta dokuz güncellemesinde mumya alacaklar bir yorum yapsın. Şu o bitsin arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tamam.
お前ら剣を抜け。お前ら剣を抜け。
周りをよく見ろ。
Golle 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 golle. Harun oynamıyor ya. Hayır ya. Harun kaybedemeyiz. Harun, Harun oynuyor be. Yes be. Pro Harun. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Hayırdır, hayırdır. Hello. Geliyor. Yes be iki numara. Adamsın be numara. <coughs> Kaçıyor mu lan o? Bekle ben onu alacağım. Aldım. Hayır. Oha. Can götürüyormuş. Lan mermi dolduramadım. Yes be. Yendik be. No delay, no delay, no delay, no delay, no delay, no delay, no delay. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bakın. Like like bir atarsınız ama bilmiyorum yani size kalmış ama abone lütfen atın bak arkadaşlar. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bir de e, bu videoyu izleyenler ve videomda çıkanlar e, yorum yaptığında yorumlarını like atacağım ve kalpleyeceğim. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.